Değerli izleyiciler Medyascope'dan merhaba. Ateşten gömleği kim giyecek? Galatasaray Başkan Adayları Medyascope'da serimizde geçen seçim olduğu gibi bu seçimde de Galatasaray Başkan Adayları ile konuşuyoruz. Galatasaray'da başkanlık seçimi 23-30 Nisan'da, 23 Nisan'da gerekli çoğunluk sağlanamazsa 30 Nisan'a kalacak seçimler. Bugün konuğum Galatasaray Başkan Adayı Metin Öztürk. Metin Öztürk, Galatasaray Divan Kurulu üyesi, aynı zamanda 1905 Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği'nde iki dönem başkanlık yaptı. 2015-2018 arası. E, Sayın Metin Öztürk, merhabalar. Merhaba, merhaba Akp Bey. Bir önceki seçimler 19 Haziran 2021'de yapıldı. Siz ve Eşref Bey, Eşref Hamamcıoğlu da adaydınız. Aynı zamanda Burak Elmas adaydı. E, Burak Elmas başkan seçildi. Aradan 10 ay geçti ve e, geçtiğimiz genel kurulda... E, Burak Bey e, İbra edilmedi. Siz de İbra etmeyenler arasındaydınız kendinizi. Evet. Bu 10 ayda neler oldu, neler kötü gitti, neler yanlış yapıldı? Ya biraz aslında talihsizlikler oldu diyelim. Ee, sahada biliyorsunuz futbol federasyonu sadece biz şikayetçi değiliz, pek çok kulüp şikayetçi. Zaten görüyorsunuz 10 ayda merkez hakem komitesi başkanı da değişti. Demek ki bir sürü şeyin yanlış gittiği ortada. Fatih Terim hocamızla yola çıktık. Yolun ortasında hoca ile yollar ayrıldı. Başka bir hoca geldi. E, takım şu an 13-14. sıralarda. Yani keyifli olmadığı ortada. Ekonomik sıkıntıların üstüne geçen dönem alınan futbolcuların yaklaşık 30 milyon euroluk ödemesi de geldi. E, tüm bu sıkıntılar üst üste gelince sonuçta bir ibrasızlıkla sonuçlanan bir süreci tamamladık şimdi yeni bir süreç başlıyor iki aday yarışıyor e, hayırlısıyla 30 Nisan günü tatile gitmeyenlerle lisenin bahçesinde buluşup oyumuzu kullanacağız evet ateşten gömlek dedik Galatasaray başkanlığı için e, bir taraftan e, başkanların değişmesi yöneticilerin değişmesi İnsanların yöneticilerini değiştirebilmesi demokrasi kültürünün büyük bir parçası, hatta kimlerine göre demokrasi kültürünün tam olarak merkezinde olan şey. Ama bir taraftan da kimlerine göre Galatasaray başkanlığı konusunda bu ibra etmemek biraz koz olarak kullanılıyor. Siz bu anlamda nasıl birleştirici bir başkan olabileceğinizi düşünüyorsunuz genel kurullarda ve Galatasaray camiasında genel olarak? Şimdi zaten hep tecrübe'den bahsederken ne deriz? hem zaman içinde kendi yaptığımız hatalardan arınıp daha az hata yapmak hem de başkalarının yaptığı hatalardan ders almak. E ben birinci sandıktayım. Dolayısıyla en kıdemli üyelerden bir tanesiyim. Birleştiricilik konusunda kendimize ve ekibimize güveniyoruz. İbra konusuna geldiğinizde de ben rahmetli Mustafa Cengiz Başkan'la ve Mehmet Elvacı Hocam'la ve işte pek çok arkadaşımla tüzük komitesinde 3 sene beraber çalıştım. Bundan 6-7 sene önce biz bu sıkıntıyı gördük ve söyledik. Mali genel kurullar iki gün yapılmalı. Çok yorucu oluyor ve demokrasiyi orada getiremiyoruz. Çünkü 2000 kişi katılıyor, 400 kişiyle oylama yapıyoruz. Onun için biz gelir gelmez ilk yapacağımız şeylerden biri mali genel kurulları iki güne çıkartmak, birinci gün konuşmalar, ikinci gün sandık 2000-3000 kişi gelir ve bizi ibra etmezse biz zaten hemen çantayı toparlar gideriz. Ama 2500 kişi gelip 500 kişi ibra etmezse bu e, demokratik değil. O gece o saatte kimlerin kaldığı ile ilgili bir uygulama olur. Bu Onun için önümüzde... Ben bunun bir daha tekrar Galatasaray'da yaşanacağını düşünmüyorum. Artı bir diğer konu da 3 yıllık süreler e, ee, uzun. Eskiden Galatasaray başkanları iki yıllığına seçilirdi. Bu da dinamik tutardı. İbrahim rahatsızlık konusu da olmazdı. Çünkü zaten iki yıl içinde tekrar bir seçim olacağı için ekipler kendilerini hazırlardı. Belki yapacağımız değişikliklerden biri de bu üç yıllık süreci iki yıla çekeceğiz. Anlıyorum. Bu seçimlere katılımın düşük olması bekleniyor. Bunun sebebi de sizce daha lojistik, bunu seçimin tarihiyle alakalı mı yoksa sizin öngörünüz nedir? Seçime katılımın düşük olması veya bunun sebepleri hakkında. Valla biz biliyorsunuz tatil seven bir ülkeyiz. Çalışmayı da seviyoruz ama sanki tatili biraz daha fazla seviyoruz. Biliyorsunuz 30 Nisan'ın hemen arkasında 1 Mayıs işçilerin, çalışanların bayramı var. 2 Mayıs, Ramazan bayramı var. Ee, öyle olunca herkes aylar öncesinden uçak biletlerini aldı, ee, otobüs biletlerini aldı, bir kısmı arabalarıyla yazdıklarına doğru yola çıkacaklar. Biz diyoruz ki bir gün eksik tatil yapın, ee, Galatasaray'ımız için oyunuzu kullanın. Umarım gelecekler ve oylarını kullanacaklar ama katılımın düşük olacağı muhakkak. Galatasaray'da camianın önemsediği bazı konular var. Mesela Kemerburgaz Spor Tesisleri e, her zaman gündemde olan, e, camianın istediği bir konu ve aslında çok da vaat edilen bir konu ama yapılmayan bir konu. E, neden yapılamıyor? Siz e, yapmayı vaat ediyor musunuz? E, vaat ediyorsanız nasıl yapacağınız e, konusunda planınız nedir? Stadın yerine kapalı bir spor salonu yapılması da benzer şekilde Camia'nın önemsediği bir konu. Siz bu projeleri hayata geçirmeyi düşünüyor musunuz? Ve şu ana kadar neden geçirilmedi? Şu ana kadar geçirilememesinin sebebi, yönetim seçilir seçilmez biliyorsunuz. 3-4 ay sonra, bir önceki yönetim için söylüyorum. Bir hoca ile ayrılık yaşandı ve takımın sıralamadaki yeri de gayet sıkıntılıydı. Konsantre olamadılar. Biz zaten 2 yıl 1 aylığına geliyoruz. Tüm konsantrasyonumuz şu an e, Kemerburgaz ve basket sahası ile ilgili. Tahmin ediyorum ki en geç bu yıl içinde yani aralık sonuna kadar hem Kemerburgaz'ın hem basketbol sahamızın temellerini atacağız ve çok kısa sürede de bitireceğiz. Galatasaray'ın maddi durumu e, hiç parlak değil bu. Bir süredir konuşuluyor. Zaten Türkiye'de e, spor kulüplerinin maddi durumu iyi değildi bu. Kur krizinden sonra iyice kötüleşti. Galatasaray'ın maddi durumu da benzer şekilde. E, bu zaten sık sık söyleniyor. Peki borçlar konusunda ne yapılacak? Önümüzdeki dönem e, başkan olduğunuz takdirde bir kemer sıkma dönemi mi olacak? Bir acı reçete der diyorlar ülke ekonomisi için de. Bir acı reçete mi getireceksiniz? E, Galatasaray'ın maddi durumu kasası nasıl toparlayacak? Şöyle... Yani bir acı, acı reçete ya da daha önce bir takımımızın yaptığı gibi e, bir nedir işte vefa dönemi falan bunlar bizim için geçerli değil. Galatasaray hep büyümüş, büyümeye devam edecek bir kuruluş. Biz kemerde sıkmayacağız ayrıca. Sadece lüzumsuz yanlış kullanılan paraların harcanmasını engelleyeceğiz. Şimdi bugün Jagne'ye to, toplam maliyeti 20 milyon euro para harcayacağınıza birkaç tane daha Kerem Aktürkoğlu gibi aslanımızı bulursanız bu işleri 300-500 bin eurolara halledersiniz. Onun için acı reçete diye bir şey yok. Doğru yönetmek var. Zaten bizim ekibimizin ağırlıklı bölümü iş adamlarından oluşuyor. Onlar her gün rakiplerine karşı bir fark yaratarak ilerliyorlar. Çok başarılılar. Milyarlarca lirayı yönetiyorlar. Biz bunları Galatasaray'a taşıyacağız. Yani acı reçete küçülmek, Galatasaray'ı mahveder ve bitirir. Biz asla öyle bir ekip değiliz. Küçülmek yok dediniz. Öteki taraftan bir takım gereksiz harcamaları kısmak dediniz. Siz amatör branşlara desteğinizi daha önceki röportajlarınıza da dile getirmiştiniz. Evet. Galatasaray TV amatör branşlar gibi para getirmeyen ama prestij veren ve Galatasaray markasının parçası olan gider kalemleri var. Ve kulübün parçaları var. Siz bu konularda amatör branşlar, Galatasaray TV gibi e, belki karlı olmayan ama e, Galatasaray markasının parçası olan kurumlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Planlarınız neler? Şimdi biliyorsunuz sadece e, spor kulüpleri değil e, büyük kuruluşlar da e, toplumla ilgili konuları hayatlarının sosyal bir parçası olarak görürler. Bizim şu an 40 kişilik yönetim ve kurullarımızda amatör branşlardan gelen 10 tane yöneticimiz var. Bu bizim bu konuya ne kadar önem verdiğimizi gösteriyor. Şu an sponsorlarımız zaten bu konuda hazır. Galatasaray sadece futbolda değil, diğer branşlarda da o armaya yakışır şekilde en önde hizmet edecek. Sponsorun sponsorlarımız hazır e, dediniz. Zaten iki seçimdir de başkanlığını ilk açıklayan kişilerden oluyorsunuz. Ee, bu başkanlık için sizin çok e, son derece titiz bir hazırlık yaptığınızı söylemek mümkün sanırım. Siz biraz vizyonunuzdan, Galatasaray'a getireceklerinizden, e, ekibinizden bahseder misiniz rica etsem? Şöyle, e, biz yaklaşık 3 yıllık bir hazırlık süreci içinde devam ediyoruz. Yani genelde kulüplerde hep şöyle olur, 45 gün kala yönetimler seçim tarihini açıklar. Ee, ve o sırada toplama ekiplerle yola çıkarlar. Bizim 3 sene önceki ekibimizin %90'ı bugün aynen devam ediyor. Tabii ki takviyeler yaptık çünkü Galatasaray'ın e, ekonomisini ve borçlarını düşünerek, Bankalar Birliği'nden gelen ödemeleri düşünerek özellikle ekibin bir bölümünü sadece şu anki işleri yönetecek değil gelecekte gayrimenkullerin daha iyi değerlendirilmesini düşünerek tasarladık. Örneğin yeni ilavemiz Sayın Adil Emecan, daha evvel iki dönem Zeytinburnu Belediye Başkanlığı yaptı. Sayın Avukat Canlatan, gayrimenkul hukuku konusunda uzman. Yine bu sene ilave ettiğimiz Emir Aral, herhalde biliyorsunuz geçen sene Galatasaray tokenlardan 16 milyon dolar para kazandı. Artık farklı gelir kaynakları var. Yani bir tarafı gayrimenkulü geliştirmek, bir tarafı bu tokenlar, NFT'ler ve Türkiye'de konusun en iyi 3 kişiden biri, Avrupa'da da en iyi 10 kişiden biri. Emir Aral, Aral Games'in de hem CEO'su hem yönetim kurulu üyesi. Hatta şu an e, Sayın Burak Elmas yönetiminde de e başında. Biliyorsunuz e, taraftar dediğiniz e, Galatasaraylılar da evriliyor. Yani futbol kadar şu an e da özellikle gençlerde yoğun bir yönelim var. Yani geleceği göremezseniz bugünü koruyamazsınız. Biz tamamen bu düşünceyle Sayın Emir Aralı da ekibimizin içine kattık. Yani müthiş bir ekiple geliyoruz. Hani futbolda denir ya Şampiyonlar Ligi gibi Şampiyonlar Ligi gibi bir kadroyla önümüzdeki iki yıl bir ay ve arkasından yüzük değişikliği olmazsa üç yıl daha Galatasaray'ımızı inşallah bir sonraki başkana sıfır borçla devredeceğiz. Bu e Özellikle futbol spesifiğinde işte hangi e, değişen başkanlarla beraber hangi teknik direktörün geleceğe gideceği hep çok konuşuluyor. Son günlerde de sizin isminiz bu şekilde manşetlerde geçti. İşte yerli teknik direktör dediniz. Nuri Şahin mi, Okan Buruk mu tartışmaları döndü. E, ben özellikle bu konuda çok fazla e, size şimdiden sormak istemiyorum. Ama sizin açıklamak istediğiniz bir isim ya da futbolla ilgili şimdiden e, öngörebildiğimiz bir durum var mıdır? Valla biz yarın Florya'da olacakmış gibi tüm hazırlığımızı tamamladık. Bir kere biz hep kurumsal formattan geliyoruz. Elde mevcut kontratı devam eden bir hoca var. Hoca bize bir kere önce hoca yılı nasıl tamamlayacak ona bakacağız. Çünkü asıl olan Galatasaray burada. Sadece hocanın tazminat maddesi değil. Hoca bizi gelecek yıl için iyi şeyler yapacağını ikna ederse, çünkü Galatasaray'ın bir yıl daha kaybedecek bir tahammülü yok, bizim de yok. Yani sırf hocanın tazminatını ödemeyelim diye biz hocayla devam etmeyiz Ama şimdi bu hocalarda kolay yetişmiyor. Yani e, onun için biz hocanın bizi nasıl yönlendireceğine bakacağız, ekibimizle beraber değerlendireceğiz. Ha bugün hocamız olmasaydı, tabii ki ben Türk Teknik Direktörle çalışmak istiyorum. Çünkü bizim e, hakikaten çok kıymetli Galatasaray'ın içinde yetişmiş hocalarımız var. Nuri Şahin adını hiç ben telaffuz etmedim. Ee, sadece hangi hocaları beğeniyorsunuz dediğinizde, tabii ki Okan hocamızdan, tabii ki Nuri hocamızdan, tabii ki Bülent hocamızdan, pek çok Galatasaray'la özdeşleşmiş, Galatasaray aşkıyla yanan hocalarımızdan bahsettik. O gün e, elimizde anlaşmamız olan bir hocamız yok ise, birinci tercih yerli hocadır. Yerli hocalarımızla görüşürüz. Galatasaray için katkısının en çok olacağına inandığımız hocayla devam ederiz. Şu an Nuri Şahin hocamızın Antalya Spor'la çok başarılı bir grafiği var. İnşallah 4-5 yılda Antalya Spor'la aynı performansla başarıları devam ettirir ve milli takım hocası olarak devam eder. Bizim şu an planlarımız içinde Nuri Şahin hoca yok. Kendisiyle de bir görüşmemiz yok. Anlıyorum. Size son bir sorum olacak Sayın Metin Öztürk. Kulüp başkanlığı aslında en azından iki yönden siyasi temas gerektiren bir pozisyon. Bir taraftan hükümet yetkilileriyle devlet ve bürokrasiyle iyi anlaşılmak zorunda kulübün çıkarları için. Öbür taraftan da tribün var. Tribün politik bir yer. Geçtiğimiz yıllarda koronavirüs yüzünden tribünler. Her zaman dolmadığı için belki bunu çok e, hisset, hissedemedik tribünlerde ama gezi zamanı özellikle arşa çıkmıştı bu durum. E, tribün önümüzdeki yıllarda eğer zaten siz başkan seçildiğiniz takdirde genel seçimlerde, ülkedeki e, cumhurbaşkanlığı seçimleri de e, sizin başkanlığınız sırasında yapılacak. Bu dönemde tribünler politik bir yer e, olacak mı? Olduğu takdirde yönetimin buna pozisyonu ne olacak? ve bu işin bir bacağı öbür tarafı da hükümetle ilişkiler, devletle ilişkiler. siz bu anlamda siyasi temasları siyasi temaslar hakkında sizin vizyonunuz nedir? Galatasaray bugüne kadar biliyorsunuz Galatasaray Galatasaray Lisesi'nden çıkmış Galatasaray Kulübü Galatasaray Lisesi'nden çıkmış bir kuruluş. Bunu çok önemsiyorum ben. Benim rahmetli kayınpederim de Galatasaray 92. dönem. Babam da 30 sene Galatasaray Adası'nın müdürlüğünü yaptı. Galatasaray politika hiç girmedi. Bizim dönemimizde de girmeyecek. Ülkeyi kimin yöneteceği bireysel olarak beni ilgilendirir ama Galatasaray başkanı olarak ilgilendirmez. Ee, onun için ne tribünlerde ne Galatasaray'ın içinde asla siyaset olmayacak. O gün siyasi irade neyse bulunduğunuz mevkinin belediye başkanından başlayarak çünkü her birini bir farklı siyasi parti temsil ediyor olabilir. Gideriz Galatasaray'ın Taleplerini, ihtiyaçlarını anlatır. Belli bir uzlaşmayla Galatasaray'ı ileriye doğru götürürüz. Sayın Metin Öztürk, yanıtlarınız için çok teşekkür ederim. E, zamanınızı ayırdığınız için de size iyi günler diliyorum. İyi yayınlar. Teşekkürler. E, evet sayın Medyascope izleyicileri, e, Galatasaray Başkan Adayları Medyascope'da serimizde. Ee, ilk konuğumuz Sayın Metin Östrüktü başkan adayı olarak perşembe günü de Sayın Eşref Hamamcıoğlu'yla konuşacağız. Ee, Mediascope ekranlarında olacak kendisi. Ee, değerli izleyicilere iyi günler diliyorum.